Erol Ersoy tamam işaretini aldı. Türk futbolunun iki asırlık çınarı. Galatasaray ve Fenerbahçe, iki takıma da başarılar diliyoruz. Okan ve Galatasaray atağı Sergen. Sergen. Emre. Emre kaleye baktı. Vuruşunu yaptı Rüştü. Rüştü ve korner. İki güzel hareket. Emre'nin şutu ve Rüştü'nün kurtarışı. İşte Emre. Direğin altına giden top ve Rüştü. Sürükleyen Okan. Okan Tayfun'dan sıyrıldı. Okan ortası Hacı gelişine vuruyor. Top üstten dışarı çıktı. Johnson geliyor. Johnson'ın vuruşu ve gol. Johnson ve Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. Johnson'ın golüyle Fenerbahçe Galatasaray karşısında bir sıfır önde. seksen ikinci dakika. Johnson ve Fenerbahçe Galatasaray karşısında bir sıfır önde. Johnson Johnson'ın vuruşu, barajdan seken top ağlara gidiyor. Taffarel çakılı kaldı. Barajdan seken topa müdahale edemedi ve top Galatasaray ağlarıyla buluştu. Fenerbahçe'nin golü seksen ikinci dakikada Johnson'la geldi ve bir sıfır önde Fenerbahçe. Son sekiz dakika mücadelede Gökhan ve Erol Ersoy son düdüğü çalıyor. üç puan Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe'de büyük sevinç. Ali Sami Yen stadında Fenerbahçe Galatasaray'ı bir sıfır mağlup ediyor.